İşte Mısır'ın en bilinmezliği bu arkadaşlar. Mesela burada normal bir yaşamı anlatmış. Burada insanlar eee, uçan hayvan vurmuşlar. Burada yemek pişiriyorlar gibi. Aşağıda kadınlar var. Sanki yemek yapıyor. Burada yine e, balık avından gelenler resmedilmiş. Burada hayvan avı var. Çok ince işçilikli, çok güzel bir kadın var burada. Elbisesi de çok güzel. E, ve tüttüren bir adamla konuşuyor. Burada bir sandalye var. Bir de burada bir maymun suratlı bir insan var. Biçimsiz. Ve bu sandalyede kocaman bir adam oturuyor. Elinde de asası var. Ve onlara bakıyor gibi. Burada ne yazıyorsa aslında bu resmi anlatıyor. İşte bir bilinmezlik.